Eyvah, ben mi şey yapacağım?
Şimdi bak güzel bir hareket yapacağız. Makarna kesme makinesi de aldım. Kolay kolay yapalım diye.
Evet, ilk bir açacak mıyız?
İlk önden bir ezeceğiz onu.
Tamam.
Hamurumuzu bir güzel açacağız. Şöyle yapalım.
Hadi gel. Gelsin hamurumuz.
Şimdi bir parça alalım. Şöyle bir parça aldık.
Aa, bunu hiç kullanmamıştım. Oklava kullanmıştım.
Bir parça şöyle un atalım ki yapışmasın. Ne olur ne olmaz, belli olmaz.
Hı hı.
Şöyle şeyi de unlayalım. Getir merdaneyi de.
Ha, merdaneyi de unluyorsun.
Merdaneyi de şöyle bir unlayalım ki ona da yapışmasın.
Tamam.
Güzelce. Şöyle koydum. Şimdi senden bunu böyle bir uzunlamasını açsan yeter bana.
Böyle, sonra böyle. Ha, tamam.
Aynen, çok güzel. Çok güzel.
Evet. Şimdi bunu böyle yan çevireyim.
Tersini çevir, tersini çevir. Ha, biraz da öyle bas.
Ha, şöyle çevireyim. Biraz daha un koyayım mı?
Atabilirsin, sıkıntı yok. Az bir şey daha, evet. Çok güzel.
Evet.
Bu arada iyi gidiyorsun.
Değil mi?
Bence iyi.
Evet.
Şimdi bunu bir kat katlayayım.
Ha, tamam. Bir daha yapayım.
Bir daha yap bunu. Bastır bastır, uçtan öbür taraftan bastır mesela. Geçsin birbirine, ezilsin.
Evet.
Yapışsınlar birbirlerine. İyice bastır. İstersen merdanenin ortasını kullan. Şöyle, heh, öyle bas.
Ha, şöyle.
Aynen öyle. Şimdi makarna hamurunun birbirine yapışmaması da bu aslında hamurun ne kadar güzel yaptığımızın da bir göstergesi, biliyor musun?
Evet. Ay, iyi bir hamur yaptık şu an.
İyi bir hamur yaptık şu an. Çok güzel bir hamur yaptık.
Ah, süper.
Kaynarken de onlar birbirine yapışmayacak.
Ama belli zaten hamurumuzun kaliteli oldu.
Çok renginden falan, hamurun kalitesinden belli dediğin gibi.
Ha şefim sen yap biraz.
<laughs> Yoruldu yine.
Güç istiyor.
Tabii kesinlikle güç istiyor.
Bayağı efor istiyor.
Efor istiyor. Kolay değil yani.
Evet. Hiç kolay değil.
O yüzden İtalyan makarnasının bir kıymeti vardır. Çok emek ister.
Evet. Sen genelde de evde mesela makarna yaptığında böyle hamurunu kendin mi açıyorsun yoksa hazır makarna mı kullanıyorsun?
Ya ben eğer zamanım varsa, keyfim yerindeyse hamurunu kendim açıyorum.
Hmm.
Olay bu. Şimdi istersen şöyle yapalım. Şu makineyi de öğreteyim sana.
Tamam, hadi gel. Merak ediyordum o makineyi çok.
Makineyi evet sen bir sormuştun bana.
Ya makineyi gördüm ama hiç böyle kullanmadım.
Şimdi makineyi bir sıkıştıracağız önce.
Ha, ilk önce tezgaha monte ediyorsun bunu.
Tabii ki. Aynen öyle. Güzelce sıkıştırdık. Şimdi şurada dereceler var.
Evet. Ben onu biraz önce karıştırdım. <laughs> Evet.
Karıştırdın mı? <laughs> Fark ettim, gördüm onu. Şöyle genişletiyoruz. Şöyle açtık ağzını.
Evet.
Şunu da güzelce yuvasına, dişlimizi de yuvasına yerleştirdik.
Ha, bunu çeviriyoruz.
Önce buradan bir geçireceğiz.
Tamam. İlk sen yap, ikinciyi ben yapayım. Bir göreyim.
Şimdi şunu böyle tutmanı isteyeceğim.
Ha, tut, ben tutacağım. Tamam.
Şöyle görsün herkes de istiyorum. Sal bana doğru.
Durun durun şefim, durun.
Durun durun.
Evet, tamam, saldım.
Sal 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 gelsin. Şöyle bir tur geldi mi?
Aa, bu.
Bu.
Ha, bunu sürekli yapacağız bunda.
Bunu incelte incelte devam edeceğiz.
Evet.
Aldım buradan.
Evet.
Çok güzel. Devam.
Bu incelik çok iyi oldu.
Bak çok iyi oldu şu anda.
Şu an çok iyi oldu. Tamam.
Şu an nefis gittik. Devam.
Evet. Tamam. Mis.
Süper. Şu anda iyi miyiz?
Vallahi oldu şu an.
Şimdi artık kesme tarafına geçelim.
Ha, bu aynı zamanda kesiyor da.
Evet, kesme de yapacağız şimdi. Gel bu tarafa. Dur ya da oradan yine sen kes.
Ya salmayı bana verme şefim lütfen.
Tamam. Şimdi buradan bırakacağım.
Evet.
Gel yavaşça.
Şimdi bu sana doğru çevireceğim yine.
Bana doğru.
Hadi bismillah.
Bana doğru. Aldım.
Evet.
Gönder, gönder, gönder. Yavaş yavaş gönder.
Nasıl oluyor?
Gönder, gönder. Bak geliyor bak.
Ha.
Sen gönder. Ben alıyorum onu buradan.
Evet.
Gönder, gönder, gönder.
Nasıl kestiğime bakın lütfen.
Bak nasıl güzel geliyor. Gönder sen.
Evet, nasıl güzel kesiyorum.
Gönder. Bak geliyor, görüyor musun?
Oo.
Gönder. Bak gönder.
Vallahi becerdik bunu.
Süper.
Çok iyi.
Gördün mü? Şimdi bunu şöyle bırakacağız.
Evet.
Şöyle çevirip şöyle bırakacağız burada.
Aa, böyle hazır makarnalar biliyorum.
Evet, aynen öyle.
Ha, bunu o zaman böyle yapıp bunu donduruyorlar.
Paketliyorlar, hazır bırakıyorlar.
Paketliyorlar, evet.
Bu şimdi orada öyle hazır beklesin.
Bunu şey yapmıştım.
Bir tutam daha yapalım. Bir küçük parça daha yapalım hemen. Elimizde bulunsun.
Tamam.
Ondan sonra bir yandan senden fırın çalıştıralım bir yandan.
Tabii ki de.
Biz fırınımızı da ısıtalım.
Hemen.
Şöyle 190 dereceye aldım. Çünkü suflelerimizi pişireceğiz.
Tamam. İstersen ben fırına sufleleri koyabilirim.
Aslında atabilirsin. Çok güzel olur.
Tamam, süper.
İstersen atabilirsin.
Atıyorum.